Outlast'ın gizli hikayesine hoş geldiniz. Bu videoda Outlast'ın gerçek hayata dayanan hikayesini, C I A'in insanların üzerinde uyguladığı zihin kontrol deneylerini ve Outlast'ın gerçek hayatta yaşanan bu kirli olayları nasıl bizlere aktardığını anlatacağım. Bölüm bir. Deliliğe Giriş. Outlast denilince ilk akla gelen delilerle dolu bir yerde mahsur kalmaktır, değil mi? Peki delilik nedir? Deliliğin tanımı sürekli olarak aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç beklemektir der Albert Einstein. Bu sözü Far Cry üçten de hatırlarız.
Expecting shit to change.
Artık deli nedir bildiğimize göre oyunun hikayesine geçebiliriz. Özetlemek gerekirse Miles Upshur isminde bir gazeteciyiz. Mount Massive Akıl Hastanesi'nde yolunda gitmeyen bir şeyler olduğuna dair bir mail alıyoruz.
Abi geldiler abi.
Kameramızı kapıyor ve bu akıl hastanesinde neler olduğunu haber yapmak için yola koyuluyoruz. Ancak etraf ilginç bir şekilde boş görünüyor. Girişte hiçbir görevli yok. Sanki terk edilmiş gibi. Ancak idealist bir gazeteci olarak belki de hayatımızın hatasını yapıp akıl hastanesine giriş yapıyoruz. Girdiğimiz andan itibaren dehşet verici bir ortam bizi karşılıyor. Hastalar bir şekilde kaçmış. Görevlilerin hayatına son verilmiş. Durumu kontrol altına almak için içeri giren silahlı ekipler bile yenilgiye uğramış. Biz şok olmuş biçimde etrafı dolaşırken içlerinden biri son nefesiyle bizi uyarıyor. Onlarla savaşamayacağımızı, tek çaremizin kaçmak olduğunu söylüyor. Elinde makineli tüfek olan bir adam bile böyle diyorsa kaçmaktan başka seçeneğimizin olmadığını anlıyoruz. Telaşla koşturup çıkışa ulaşmaya çalışırken Chris Walker isimli bir hasta bizi tutup fırlatıyor. Ve kendimize geldiğimizde buradaki hastalardan biri olan Peder Martin'le karşılaşıyoruz. Peder kameramızı görünce bizim Tanrı tarafından gönderilen bir şahit olduğumuzu düşünüyor. Kendisi bir şey planlamış ve bizim de bu olaya kameramızla şahit olmamız gerekiyor. Şahit olmak ya da buradaki olayları kaydetmek oyunun temel amacı aslında. Oyun boyunca asıl amacımız buradan kaçabilmek olsa da niyetimiz burada dönen pis işlere şahit olup onları kameramız sayesinde gün yüzüne çıkarmak. Yani bir nevi Mount Massive Akıl Hastanesi'nde dönen kirli işleri ifşa etmek. Tıpkı Outlast Whistleblower D L C'sinde oynadığımız karakter Waylon Park gibi. Kendisi bir whistleblower, yani bir ifşacı. Murkoff şirketinin Mount Massive Akıl Hastanesi'ndeki hastalar üzerinde gerçekleştirdiği korkunç deneylerden rahatsız olan ve bunu az önce bahsettiğimiz gazeteci Miles Upshur'a bildiren kişi. Kendisi Murkoff şirketinin insanlar üzerinde yaptığı korkunç zihin kontrol deneylerini Miles Upshur'a ifşaladıktan sonra patronu tarafından yakalanarak zorla deneklerin arasına ekleniyor ve yazılımını kendisinin geliştirdiği morfojenik motora bağlanıyor.
Huh?
Bir dakika, neye bağlanıyor dediğinizi duyar gibiyim. Hemen açıklayayım. Morfojenik motor, insanların psikolojilerini bozup zihinlerini parçalamaya yarayan ve onları zihin kontrolüne açık hale getiren bir teknoloji. Zaten akıl hastalarını kullanma sebeplerinden biri de bu. Bu insanların hali hazırda psikolojileri bozuk olduğu için onları kırmak ve kullanmak çok daha kolay. Ayrıca hastalıklarından dolayı buraya terk edildikleri için başlarına gelecek olaylardan da kimsenin haberi olmayacaktı. Çünkü zaten bu insanlar toplum tarafından terk edilmişti. Murkoff şirketi buna güvenmiş ve pis işlerini bu insanlar üzerinde yapmaktan geri durmamıştı. Ancak hesaba katmadıkları iki kişi vardı. İfşacıları Waylon Park ve olaylara şahit olacak Miles Upshur. Peki nasıl oldu da Murkoff şirketi kontrolünü kaybetti? Nasıl oldu da üzerlerinde deney yaptıkları hastalar hücrelerden kaçıp ortalığı yerle bir etti? Bunun cevabı şirketin tüm bu zalimce deneyleri yapmasının sebebi olan Walrider. Peki kim ya da daha doğrusu ne bu Walrider? Walrider görünüşte hayalete benzeyen ama aslında birçok minik robotun bir araya gelmesiyle oluşan nanoteknolojik bir silahtır. Bu silahı kontrol edebilmek için bir kişinin zihni kullanılır ve bu kişiye host denir. Deneylerin amacı aslında insanların zihinlerini kırıp onları Walrider için en uygun host haline getirmektir. Maalesef ki Billy Hope ismindeki bir hasta Walrider'ın hostu olabilmiştir. Maalesef diyorum çünkü Billy host olduktan sonra Walrider'ı kullanarak akıl hastanesini ele geçirmiş ve tam bir katliam gerçekleştirmiştir. Bu sırada hastalar serbest kalmış ve personeli avlamaya başlamışlardır. Ancak hasta ya da personel fark etmeksizin herkese zarar veren ileri seviyede saldırgan hastalar da vardır. Ve hem Miles hem de Waylon için büyük tehdit oluşturacaklardır. Biz oyuncular iki karakterle de oyun boyunca hem Murkoff şirketinin bu akıl hastanesinde yaptığı pislikleri kaydederiz hem de bu tehlikeli hastalardan kaçmaya çalışırız. Oyunun arka plan hikayesi kabaca bu şekilde. Maalesef ki bu hikaye tamamen kurgu değil.
You made the right choice here, buddy.
Bölüm iki. Gerçek Deneyler. İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırk beşte sona erdiğinde savaşta galip çıkan Amerika ve Sovyetler Birliği büyük bir rekabete giriştiler. bin dokuz yüz kırk yedi yılında başlayan Soğuk Savaş'ta iki ülke de birbirinden daha önde olabilmek için bilimsel gelişmelere odaklandılar.
Three, two, one.
Bir ülkenin geliştirdiği teknolojiyi düşman ülkeye kaptırmaması ya da tam tersi düşmanların bilgilerine ulaşabilmesi için iki taraf da kendi ajanlarını aktif olarak kullandılar. Soğuk Savaş'ta diğer savaşlardan farklı olarak bilgi silah olarak kullanılıyordu. Yani bir ajanın bildiklerini düşman ülkeye anlatması ya da hükümetin çok önemli bir bilgisini düşman ülkenin ajanlarına kaptırması büyük risk teşkil ediyordu. Bu yüzden bazı bilgiler ajanların zihinlerinde kalmamalıydı. Bazı ajanlar ele geçirildikleri anda o bilgileri gerçekten unutabilmeliydi. Ya da düşman ajanı ele geçirildiğinde istenilen her şeyi anlatabilmeliydi.
Tüm bu sebeplerden dolayı C I A bin dokuz yüz elli üç yılında M K Ultra ismini verdikleri zihin kontrol deneylerine başladı. Bu deneyde kullanılan deneklere çeşitli yalanlar söylenerek rızaları dışında deney yapıldı. Hapishanedeki mahkumlara deneylere katılmaları halinde cezalarından düşürüleceği söylendi. Bazı üniversite öğrencilerine migren ağrısı hakkında bir çalışma yapıldığı söylendi ve denek olmaları istendi. Hatta o kadar ileri gidildi ki C I A kendi personeli üzerinde bile gizlice deneyler gerçekleştirdi. Küçük bir kasabaya gizlice bazı maddeler vererek kasabadaki birçok insanın ağır halüsinasyonlar görerek kendilerine zarar vermesine neden oldu. Outlast iki oyununda da bu tarz bir olaya atıfta bulunulur. Ancak bu başka bir videonun konusu. Bu deneylerde halüsinasyona neden olan ağır maddeler, elektroşoklar, hipnoz ve psikolojik işkence gibi teknikler kullanıldı. Amaç bir insanın tüm hafızası ve kişiliğini kontrol edebilmekti. Daha doğrusu hükümet tarafından kontrol edilebilmesini sağlamaktı. Bu deneyler bin dokuz yüz elli üçten bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar devam etti ve bu sürede birçok insan denek olarak kullanılıp büyük beyin hasarları ve travmalar yaşadı. Çoğu hayatını kaybetti. Bir kısmı zar zor hayatta kalsa da beyinleri geri dönülemez düzeyde hasar gördü. M K Ultra deneyleri bin dokuz yüz yetmiş üçte gazeteci Seymour Hersh tarafından ifşa edilince C I A deneylerle alakalı dosyaların çok büyük bir kısmını imha etti ve deneyler durduruldu. Ancak dosyaların çoğu imha edildiği için bu korkunç deneylerin çok az bir kısmını biliyoruz. Kim bilir daha bilmediğimiz neler yaşandı. İşte Outlast'ın hikayesi de tam bu anda devreye giriyor. O bilinmeyenlerden birine ışık tutuyor ve bize bir sonraki bölümün sonunda anlatacağım dersi veriyor. Bölüm üç. Pislikler er ya da geç ortaya çıkar. Gazeteci Miles Upshur tam akıl hastanesinden kaçmak üzereyken Peder Martin tarafından bayıltılarak akıl hastanesinin derinliklerinde uyanır. Peder ona kan kullanarak bir yol çizmiştir ve kanı takip etmesini söyler. Başka çaresi olmayan Miles olarak oyun boyunca kanı takip ederiz. Bu sırada birçok dehşetle yüzleşir ve hem fiziksel hem de psikolojik yaralar alırız. Peder Martin ve onun emrindeki birçok hasta daha önce bahsettiğim Walrider'a tapmakta ve onu bir çeşit ilahi figür olarak görmektedirler. Ne de olsa Walrider sayesinde hücrelerinden kaçabilmişlerdir ve Walrider teknoloji bilmeyen biri için gerçekten de doğaüstü bir varlık gibi gözükmektedir. En nihayetinde kanı takip eder ve Peder Martin'in şahit olmamızı istediği olayın yaşanacağı yere ulaşırız. Peder Martin bize asansörün anahtarını teslim ederek artık buradan gidebileceğimizi söyler ve kendini Walrider için kurban eder.
Bunu tam olarak neden yaptığı bilinmese de Walrider'ın kimsenin akıl hastanesini terk etmesine izin vermemesinden dolayı belki de kendini kurban vererek Walrider'ın artık insanların kaçmasına izin vermesini sağlamaya çalışmıştır, kim bilir. Şahit olduktan ve anahtarı aldıktan sonra asansöre bineriz. Ancak asansör çıkışta durmak yerine yer altındaki bir tesise iner. Burada Walrider'ın geliştirilmesinden sorumlu bir bilim insanıyla tanışırız. Bize Walrider yaşadığı sürece kimsenin burayı terk edemeyeceğini söyler ve Walrider'ın hostu Billy'nin yaşam destek ünitesini kapatmamızı ister. Mecburen buradan kaçmak için Billy'nin yaşam desteğini kapatırız. Ancak bunu yaparken Billy Walrider'ı kullanarak bize saldırır. Neyse ki bize zarar veremeden Billy'yi öldürmeyi başarır ve çıkışa gideriz. Ancak biz Walrider ile uğraşırken Murkoff'un askerleri akıl hastanesine girmiş ve kontrolü tekrardan ele almak için herkesi etkisiz hale getirmeye başlamışlardır. Kaçarken onlar tarafından vuruluruz ve yere yığılırız. Ekran kararırken atlattığımız tüm badireler, kaydettiğimiz tüm o dehşet verici görüntüler boşuna mıydı diye düşünürüz. Ancak bu sırada beklenmeyen bir şey meydana gelir. Billy öldükten sonra Miles yeni host olmuştur ve Walrider'ı kontrol ederek kendisine saldıran askerleri öldürür. Tam bu sırada en az Miles kadar korkunç şeyler yaşamış diğer karakterimiz Waylon ise akıl hastanesinden kaçmak üzeredir. Ancak patronu tarafından durdurulur. Patronu Waylon'ın eğer kaçmayı başarırsa burada dönen tüm pislikleri ifşa edeceğini bildiği için onu öldürmeye çalışır. Tam bu sırada artık Walrider'ı kontrol eden Miles Waylon'ı kurtarır ve kaçmasını sağlar. Waylon, Miles'ın arabasına atlar ve aldığı kayıtlarla birlikte Mount Massive Akıl Hastanesi'ni terk eder. Waylon daha sonra Murkoff şirketinin tüm kirli işlerini basına gönderir ve onları ifşa eder. Böylece artık Walrider olan Miles'ın da intikamını almış olur. Outlast'ın hikayesi bize ne kadar gizlenmek istenseler de pis işlerin günün birinde ortaya çıkacağını anlatmaktadır. Miles ve Waylon gibi ya da gerçek hayattaki Seymour Hersh gibi bu pislikleri görüp seyirci kalmayacak kadar vicdanlı ve cesur insanlar sayesinde pislikler gün yüzüne çıkar ve bize de bu kahraman insanları takdir etmek düşer. Murkoff gibi kurgusal, C I A gibi gerçek oluşumlar sürekli pislikler yapar ve yakalanmayacaklarını sanırlar. Ancak videonun başında da söylediğim gibi deliliğin tanımı aynı şeyleri tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemektir. Şimdi size sormak istiyorum. Burada asıl deli kimler? Üzerlerinde korkunç deneyler yapılan zavallı hastalar mı? Yoksa her şeyin yanlarına kar kalacağını sanan zalimler mi?